Demek birliği tekrar faaliyete soktular. Güçlerini birleştirmeye karar verdiler. İşimiz zorlaştı.
Hiç duymamıştım. Nedir bu birlik?
Ulaşmaya çalıştığımız Bulgar'ın kurduğunu sanıyoruz. Güçlerin birleşmesi. Bir masada alınan kararların sorgulanmadan uygulanması. Niran'ın gücü işte buradan geliyor.
Nasıl? Bulgar kurdu demedin mi? Peki Niran'la ne ilgisi var?
Niran'ın kocası Binno, Bulgar'ın elçisiydi. Birlik Binno başkanlığında toplanıyordu. Binno Niran'la evlenmeden önce Selvi Hanlar'ın çok yakın dostuydu. Hem de oldukça yakın. İçlerindeydi.
Niran'ın kocası Binno nerede peki?
Yeri belli olmayan bir mezarda. Sadece Niran'ın bildiği bir yerde. Yarın, yarın Ezo bu adreste, yazılan saatte seni bekliyor olacak.
Ölmeden seni buldum Ezo. Buldum.